Değerli izleyiciler, bugün seçimlere bir hafta kala yeniden alevlenen promosyon meselesini ele alacağız. Promosyon nedir? Önce Fransızca kökenli bir kelime olduğunu söylememiz gerek. Anlamı şu, Türk Dil Kurumu şöyle tarif ediyor. Bir ürünü özendirmek amacıyla yapılan tanıtımlar. Yani kapitalizm çağının sermaye düzeninin kavramı. Yani ürettiğiniz malın tercih edilmesi için özendirme yapıyorsunuz. Kişiye, şirkete ya da piyasaya malınızı tüketmesi için hediye veriyorsunuz. Promosyonun anlamı bu. <laughs> Bir anlamda rüşvet yani. Dolayısıyla bu hediye, bu verilen hediye kimi zaman cazip bir ürün olmakta, kimi zaman da para olmaktadır. Özendirilecek konunun büyüklüğüne göre değişmektedir. Bazen tatile gönderme olabiliyor, bazen lüks bir araba hediyesi olabiliyor, bazen bir devre mülk ikramı ya da bir ev, hatta villa bile olabilmektedir. Promosyon ve villa özendirilecek malın büyüklüğüne göre. 1970'li 80'li yıllarda hayatımıza yeni girmeye başlayan bu promosyonu daha çok ilaç şirketlerinde ya da bazı firmaların uygulamalarında görmeye başlamıştık. Nasıl olurdu? Hastane yöneticilerini, doktorları bizim ilacımızı tercih edin diyen ziyaretçiler olurdu. Bunlar ikna turlarına çıkarlardı. Bu ziyaretler sırasında örneğin hasta kuyruğunda ki biz hasta olanların da çok karşılaştığı bir durumdur. Eli çantalı birileri hastane kuyruğundayken araya girer, içeri doktorla görüşmeye girerlerdi ve bizim ilacımızı yaz diye doktoru ikna etmeye çalışırlardı. Peki nasıl bir ikna? Neyin karşılığında ikna? Sizin ilacınızı neden yazacak? Emsali durumdaki başka bir ilaç varken işte orada promosyon devreye girerdi. Yani hediye, yani rüşvet. Bu hastane yöneticileri için daha geniş kapsamlı olacağından daha büyük olmakta ya da başka şirketlerin uygulamalarında daha da geniş olmaktadır. İşçi, memur maaşları hakkında, emekli hakkındaki seyir de, promosyonların seyri de şu şekilde gelişti. Geçmişte Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığı emekli aylıklarını PTT üzerinden ya da kurum vezneleri üzerinden öderdi. İşçi ve memur maaş ödemeleri ise kamu işletmelerinde ve özel şirketlerde ağırlıklı olarak veznelerden yapılırdı. İşletme merkezlerinden uzak yerlerde ise PTT üzerinden yapılırdı ödemeler.
70'lerin sonlarında, özellikle de 80'lerde kamu işletmeleri ve sosyal güvenlik kurumları çalışan maaşını, çalışanların maaşlarını ve emeklilerin aylıklarını banka üzerinden ödemeye başladılar. Ancak bankalar gönülsüzdü o zaman. Bankalar gönülsüzdü, ilginçtir. Neden? Çünkü ödenecek miktarın kendilerine yatırılması gecikirse ne olacak diye düşünürlerdi. Sosyal güvenlik kurumları bu nedenle, hatta şirketler, hatta kimi kamu kurumları bankaları ikna edebilmek için onlara komisyonlar teklif ederlerdi. Komisyonlar. Sosyal Güvenlik Kurumu emekli aylıklarını sizin bankanızdan ödeyebilir miyiz diye o bankayı ikna edebilmek için SGK bankaya komisyon veriyor. Promosyon veriyor değerli dostlar. Yani durum o zaman tam tersine ve nazlanan banka yöneticilerinin ne kamu kurumları, özel şirketler ve sosyal güvenlik kurumları promosyon veriyorlar. Promosyon alan bu kez bankalar. Neden? Ve giderek giderek bankaya yatırılan para miktarları büyümeye başladı ve bankaların hevesleri giderek tırmandı. 2008 yılında AKP iktidarı bankaların iştahını arttıracak bir düzenleme yaptı. 5 kişiden fazla çalışanı olan her işletme için çalışanların maaşlarının bankaya yatırılmasını zorunlu kılan bir yasa çıkardı. 8 Mayıs 2008 tarihli 5754 sayılı yasa. Bu yasayla Borçlar Kanunu değiştirildi, basın yasası değiştirildi, Deniz İş Kanunu değiştirildi ve İş Kanunu 4857 sayılı İş Kanunu değiştirildi. Bu kapsama giren çalışanların tamamının maaş ödemeleri banka üzerinden yapılacaktı. Artık bu yasa emri haline gelmişti. Böylece bankalara oluk gibi para akmaya başladı. Bankalar çalıştırabilecekleri, kısa zamanda büyük kazançlar sağlayabilecekleri çok büyük miktarlarda paraya kavuşuyorlardı artık. Değerli dostlar, yaşı el veren dostlarımız hatırlarlar. 80'li yılları örneğin hatırlayalım. Gecelik faizler olurdu. Günlük faizler olurdu bankalarda. İşte bu dönemlerde bankaların emekli aylıklarını 2 gün, 3 gün bankalarında tutmaları, çalışanların maaşlarını 2 3 gün böyle bankalarında tutmaları çok büyük kazançlar sağlamasına yol açıyordu bankaların.
Bugün de aynı durum söz konusudur. Böylece ne oldu? Bankalar bu büyük parayı kendilerinde toplayabilmek için kendi aralarında kıran kırana bir rekabete başladılar. Geçmişte maaş ödemesinin bankaları üzerinden olmasına gönülsüz olanlar şimdi adeta birbirlerinin gözüne oyuyorlardı. Çalışanların ya da emekli aylıklarından emeklilerin aylıklarını kendi bankalarına yatırsınlar diye kamu yöneticilerine ve şirket patronlarına promosyonlar dönemi başladı. Bu promosyonlar yukarıda arz ettiğimiz gibi işte burada söz konusu oluyordu. Bazen 5 yıldızlı otellere uzun süreli tatilleri karşılama şeklinde oluyordu. Bazen lüks araba hediyeleri oluyordu. Bazen devre mülkler, villalar, evler olabiliyor idi. Fakat bunlar ne oldu? Bu hediyeler tabii duyulmaya başladı çevrede. Ve bu işletme yöneticilerine sağlanan lüks hediyelerin kokusu her tarafa <laughs> yayıldı. Sonuçta 2008 yılındaki bu 5 kişiden fazla çalışanı olan her işletmede maaş ödemelerinin banka üzerinden yapılmasına dair emredici yasadan, 2008 yılındaki bu yasadan bir yıl önce AKP iktidarı ve o zaman zamanın Başbakanı Sayın Tayyip Erdoğan promosyonlar hakkında bir genelge yayınladı. 20 Temmuz 2007 tarihli genelge. Bu şirket yöneticilerine, kamu yöneticilerine ve diğer şeylere hediyelerin kokusu artık toplumda çok yayılmaya başlamıştı artık. 20 Temmuz 2007 tarihli resmi gazetede yayınlanan banka promosyonları başlıklı genelge bu artık çalışanlara da, işçilere ve memurlara da promosyon verilmesine dair düzenlemeyi içeren bir genelgeydi. Çalışanlara, işçi ve memurlara da promosyon verilmesi hakkındaki genelge. Fakat bu genelgede emekliler yoktu. Emekliler yoktu. Türkiye Emekliler Derneği'nin uğraşları, yargıdaki çabaları üzerine uzun yıllar süren çabalardan sonra 2007 yılında emeklilere de promosyon verilmesine başlanmış oldu. İşte promosyon hikayesinin geçmişi budur değerli dostlar. Gelelim günümüze. Ne oluyor bugün?
Bugünlerde şimdi emekli aylıklarına artış yapmayı düşünmeyen, emekli aylıklarına bir miktar artış yapmak bile başka kesimlere maaş verme imkanını ortadan kaldırır, ekonomiyi sarsar, her şey allak bullak olur diyen iktidar, 31 Mart yerel seçimlerine bir hafta kala emeklilerin isyanını yatıştırabilmek için banka promosyonları hakkında kamu bankalarına bir çağrı yaptılar. Ve dediler ki kamu bankaları promosyonu bir miktar artırsın. Sayın Cumhurbaşkanı bu çağrıyı yaptı. Çağrının karşılığı ne olacaktı? Kamu bankaları banka promosyonlarını 8 bin lira ile 12 bin lira arasındaki bir rakama çıkaracaktı. Peki bu neydi? Neyin karşılığıydı? Promosyon denilen şey esasında neyin karşılığıdır? Promosyon alabilmeniz için sizin bu 8 bin lira bugün çıkarılması düşünülen miktarı alabilmeniz için bile aylığınızın 3 yıl boyunca o bankaya yatırılmasını kabul etmeniz ve taahhüt etmeniz gerekmektedir. 3 yıl boyunca bankanızı değiştirmeyeceksiniz. Aynı bankadan aylığınızı alacaksınız. Eğer bu taahhüte uyarsanız bu takdirde size 3 yıl için bir defaya mahsus olmak üzere, sadece bir defaya mahsus olmak üzere aylığınızın ya da maaşınızın miktarına göre 8 bin lira ile 12 bin lira arasında bir ödeme yapılacak. Bir defa, 3 yıl içerisinde sadece bir defa. Peki şimdi emeklilerin durumuna gelelim. Çalışanlarda aylıklar, maaşlar daha yüksek. Oralardaki seyir daha da kabarık. Sadece emekliler toplumda en alt düzeyde aylık alan, geliri olan emeklilerin durumunu dikkate alarak bir hesaplama yapalım. Toplumun sefaletini yaşayan bu emekliler bankalara ne kazandırıyor? Bunun kısa bir hesaplamasını yapalım değerli dostlar. Sizin adınıza, emekliler adına bankaya yatırılan miktar nedir? Ortalama 10 bin lira. Bu dul ve yetimler var. Onlar 10 bin liradan daha aşağı maaş alıyorlar. Emeklilerin bir kısmı 10 bin liranın üzerinde maaş alıyor. Hadi hepsinin ortalamasını hesapladığımızda 16 milyon emekli ve dul ve yetimi ortalaması gerçekte de 10 bin liraya tekabül etmektedir. 16 milyon emekli, dul ve yetimin aylıkları. Peki bunlar için 10 bin lira her ay bankaya 10 bin lira yatırılıyor. Bir kişiye hesap edelim. Bir kişi için 10 bin lira yatırılıyor. Bu yılda ne yapmaktadır? 120 bin lira yapmaktadır. 3 yılda ne yapmaktadır? 3 yılda 360 bin lira para yatırılmaktadır. Peki bu 360 bin lirayı biz neye göre hesaplıyoruz? 3 yıl boyunca emekli aylıklarında hiçbir değişme olmayacağını, sabit kalacağını varsayarak hesaplıyoruz. Oysa biliyoruz ki aylıklar 6'şar aylık dilimler halinde yeniden düzenlenmektedir ve bir miktar artış olmaktadır. Dolayısıyla gerçekte çalışan emekliler adına bankaya yatırılacak olan miktar 500 bin liranın çok çok üzerinde 700-800 bin liraya bulabilecektir. Fakat bunun karşılığında alınacak olan miktar nedir? 3 yıl boyunca yatırıyorsunuz. 3 yıl boyunca yaklaşık 700-800 bin lira para sizin maaş aylığınız olarak yatırılıyor. Bunun karşılığında alınacak olan para sadece bir defaya mahsus olmak üzere 8 bin lira ya da 10 bin lira, 12 bin lira. Hesap bu. Bunu bütün emekliler için hesapladığımızda ne olur? Bütün emekliler için hesapladığımızda 16 milyon emekli, dul ve yetim ne olmaktadır? Aylık ortalama yine 10 bin lira aldığımızı hesaplayalım ve yine 3 yıl boyunca aylıklarının hiç değişmediğini düşünelim. Hiç değişmediğini düşünelim. Aylık 10 bin lira yatırıldığında 16 milyon emeklinin için yatırılan, bankalara yatırılan aylık para miktarı 160 milyon Türk lirası olmaktadır. Her ay bankalara emekliler için asgari 160 milyon TL para yatırılmaktadır şu anda. Bunun 3 yıl boyunca sürdüğünü varsayarsak ne olmaktadır? 3 yıl boyunca 400 milyonun üzerindeki bir miktara ulaşmaktadır. 360 milyonu bulmaktadır ve bu devasa miktardır. Öte yandan bunun tabii 160 milyon, affedersiniz şöyle bir şey oldu, hata oldu. Yine bu 3 yıl içerisinde 160 milyon 16 milyon için hesaplandığında bir yılda 1 trilyon 920 milyarı bulmaktadır. 3 yılda ise bu çok daha büyük bir rakam ediyor. 3 yılda 5 trilyon 760 milyar lira. 16 milyon emekli için 3 yıl boyunca bankalara aktarılan para 5 trilyon 760 milyar lira ve 3 yıl boyunca sabit kaldığını varsaydığımız aylıkların miktarı. Bunun karşılığında hatta bu maaşların gerçek düzenlemeye göre hesaplandığında maaş artışlarını da dikkate alırsak gerçek rakamlar 9-10 trilyonu bulacaktır. 3 yıl boyunca emekliler adına yatırılan para miktarı.
Fakat bunun karşılığında emeklilere verilen miktar bu. Peki bütün bu devasa ikramın karşılığında emeklinin toplamda trilyonlarca lirasını çalıştırmanın karşılığında emekliye ne verilmektedir? Kuş yemi bile değil. Gerçekte kuş yemi bile değil. Şimdi bir de değerli dostlar, bankaların sadece son 2 yılda neler kazançlarına bakalım. Bu kazançları bankacı BDDK'nın verilerinden bakacağız. BDDK nedir? Devletin resmi kurumudur. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumudur. Bu düzenli olarak banka raporları yayınlar. Bu BDDK'nın raporlarına göre 2022 yılında bankaların toplam karı 431,6 milyar Türk lirası. 432 diyelim. 2002'deki kar. 2023'te kar 603,6 milyara çıkmış. Aralık ayında, sadece geçtiğimiz Aralık ayında, 2023 yılının Aralık ayındaki karı, bir aydaki karları ise 68 milyar, 68,16 milyar, 68 milyar Türk lirası bir aylık karları. Peki bu kar nedir? Bu kar değerli dostlar, vergiler düşüldükten sonraki net kazanç. Vergisiz sıfır net kazanç. Vergiler düşürdükten sonra işte böyle kar etmektedir bankalar. Fakat bunun karşılığında çalışanlara ve emeklilere verilen ise budur. Bizim paramızı çalıştırıyor, bizim büyük paralar kazanıyorlar bizim paralarımızla ama önümüze atılan adeta kuş yemi. Peki ne olması gerekmektedir gerçekte? Önce şunu saptayalım ki promosyon diye verilen hediye değildir. Sadaka da değildir. Emekli aylıklarını çalıştırmanın bedelidir. Ya da işçi ve memur maaşlarını çalıştırmanın bedelidir promosyon. Bir bedel ödüyor banka. Oysa bu bedel diye değil, bize hediye gibi sunuluyor. İkinci gerçek şudur. Önce saptamamız gereken birisi buydu. Bu bir hediye değildir, bedeldir. İkincisi şudur. Bankalar çalışanların maaşlarını ve emekli aylıklarını çalıştırarak çok büyük paralar kazanıyorlar. İkinci büyük gerçek de bu. Üçüncüsü şu.
Çalıştırdıkları her paranın karşılığında bir ödeme yapmak zorundadırlar bankalar ve sadece emeklilerin trilyonları bulan paraları karşılığında yasaların uygun gördüğü miktarı düzenli olarak uygun periyotlarla ödemek zorundadırlar. Dördüncü gerçek şudur. Dördüncü gerçek de bize ait bir gerçektir değerli dostlar. Çalışanların ve emeklilerin paralarını bankalara yatırarak büyük kazançlar sağlatan iktidar, iktidarın çıkardığı yasayla zoraki olarak yatırılmıştır bankalara ve onlara büyük paralar kazanma imkanı sunulmuştur. O halde bununla ilgili mevzuatı çıkarmak ve düzenlemek görevi iktidara aittir. Ve bu düzenlemeyi yapmakla yükümlüdür iktidar. Bizim paralarımızı yatırtarak o bankalara büyük karlar sağlamasını olanağını yarattığı dolayısıyla. Ve son gerçek de şudur. Son gerçek de şudur. Ağlamayana meme yok. Talep etmezsek, mücadele etmezsek, birleşmezsek, sesimizi duyurmazsak bunun kendiliğinden çıkacağını düşünmek hayal olur. O halde ne yapmamız lazım? Emekliler ve çalışanlar birlikte çaba göstereceğiz. Kapitalizmin sermaye örgütleri bizim paralarımızla köşeye dönmeye sürdürürken bize kırıntılarını ikram etmelerine itiraz edeceğiz ve bizim paralarımızın karşılığı olarak hak ettiğimiz yasal düzenli ödemeyi sağlattıracağız. Bunu hem bir emekli olarak hem de çalışanlar adına hepimizin ortak talebi olarak bu sunumu yapmış oldum. Değerli dostlar, videomuzu beğendiyseniz eğer kanalımıza abone olmayı, Emekçi TV kanalına abone olmayı unutmayalım ve promosyon gerçeğinin bunlar olduğunu çevremize duyuralım, tartışalım, konuşalım. Hoşça kalın.